Ziya, Ziya, Ziya. Ah Ziya. Senden işimiz var Ziya.
Dinliyorum abi.
Bu Dağhanit'i yengenin abisi çıktı biliyorsun.
Duydum abi.
Sana herifi araştır dedik. Kenarıyla araştırmışsın Ziya.
Abi müdürden gelen bilgiye göre ben.
Tamam oğlum, tamam. Neyse. Gel. Bu sefer ince işçilik yapmamız lazım Ziya. Şimdi ben bu herifi doğrudan indiremiyorum biliyorsun. Malum yengen. Ölmüyor da zaten fark etmişsindir. Ama herkesin bir topuğu vardır illaki.
Topuk derken abi?
Ya bizim bir Cafer abi vardı. Artist Cafer. O anlatmıştı. Bu hani bir savaş vardı ya, tahta at falan vardı. Hangi savaştı o ya?
Truva mı abi?
Eh lan Truva lan. Ağzın bal yesin Ziya. O savaşta işte bir tane <laughs> var. Buna kılıç işlemiyor. Öldüremiyorlar herifi. Ama bir tek topuğundan ölüyor herif.
Onun filmi de var abi. Brad Pitt oynuyor hatta.
Harbi mi lan? İzleyeyim. Bizim bu herifi içeri attırmamız lazım. Hapse girmesi lazım bu herifin.
Nasıl olacak abi o iş?
Tetikçi değil mi oğlum bu herif? Şimdi müdür buna yeni bir hedef verecek. Hedefin kim olduğunu da biz bileceğiz. Çünkü müşteri biz olacağız. Sonra bu hedefi indirirken bunu kaydedeceğiz. İçeri girince de şişleyeceğiz.
Abi, müdürün işi ona vereceği garanti değil ama. Şirketin başka tetikçileri de var abi.
Onu ben halledeceğim. Ona müdür karar vermiyor. Şirketten bir tanıdık bulacağız. Sen şimdi öldürülecek birini bul bana bu akşam. Bizim listeden ölmesini istediğimiz birini seç. Şirkete haber uçuralım, bir an önce bitirelim bu işi.
Tamamdır abi. O iş bende.
Hadi oğlum, hadi. Oyalanma hadi.
Yani sonuçta o senin öz baban. En fazla ne yapabilir ki benimle evlendin diye?
Yavrum ben bunu sana daha önce de söyledim de sen nedense bana inanmak istemiyorsun. Bu adamın beni vurmuşluğu var. Ya ben küçücük çocuktum. Bir yaramazlık yapardım. Bu herif beni köpek kulübesine bağlardı ceza olsun diye.
Köpek kulübesine.
Annemi de o öldürdü.
Ne?
Yani bir kanıtım yok ama biliyorum. O yaptı. Annemin kaza yaptığı arabayı kurcalattı.
Babanın böyle biri olması nasıl bir şeydir bilmiyorum. Yani tahmin edemiyorum. O zaman gerçekten haklısın korkmakta.
Korktuğumu nereden çıkardın?
Korkmuyor musun?
Korkuyorum. Ama baba katili olmaktan korkuyorum. Artık bana zarar veremez o herif. Yapacağı her şeyi yaptı zaten. Hakikaten lan. Dövdü, vurdu, eziyet etti. Her şeyi yaşadım ben. Şimdi eziyet etmenin başka yolunu bulmuş herif.
Artık dövemez çünkü seni. Vuramaz. Ya da köpek kulübesine bağlayamaz.
Eksikliğini başka yerden çıkartıyor şerefsiz. Ama bu sefer öyle olmayacak o iş. Ona bu zevki yaşatmayacağım. Baba. Baba seninle konuşmamız lazım.
Kulağıma bir şeyler çalındı Enver. Silah işine girmişsin.
Girdim, evet.
Silah ve uyuşturucu yok demiştim.
En çok para bunlarda baba.
Bu para meselesi değil, prensip meselesi.
Ne prensibi ya? Köpek kulübesinde insan besliyorsun sen.
O hak etti. Ama uyuşturucuya alıştırılanlar masum insanlar.
Ya bırak insanlar paralarını ne istiyorlarsa onu harcasınlar. Sonunda öleceklerini bilmiyorlar mı? Bize ne? Herkesi kontrol edemezsin baba.
Herkesi değil. Bir tek seni kontrol etsem yeter.
Hayır baba. Beni de kontrol edemeyeceksin artık. Yetti. Kimi istersem onunla evlenirim. Yağmur'u seviyorum ben, onunla evleneceğim.
Enver, bunu yapmaya kalkarsan sonuçlarına da katlanırsın.
Katlanırım. Bakalım ne yapacaksın? Çok merak ediyorum.
Sonuçlarına katlanacakmışım. Kılları kadayıf olmuş, hala beni tehdit ediyor aklınca. Sonuçlarına katlanacakmışım. Asıl sen katlanacaksın lan sonuçlarına. Gariban.
Efendim abi.
Oğlum bu kesmedi lan beni. Benim bir şeyler yapmam lazım. Bu bize arsasını satmayan bir <laughs> hani. Babam dokunmayın dedi. Neydi o? Bir şeyinin bir şeyiydi.
Tamam hatırladım. Hatırladım abi.
Sen bizim adamları topla da bir kafa göz kıralım bakalım. Benim bu enerjiyi atmam lazım bir yerlerde.
Tamam abi arıyorum.
Hayırlı işler.
Ne oluyor lan? Ahıra mı giriyorsunuz?
<laughs> Bir şey yok mu oğlum? Biraz dans edelim dedik. Şu itlerini pistten çek de pist boşalsın, şöyle rahat rahat dans edelim.
Sen ne diyorsun Enver? Babana saygım var. Ama kimse benim mekanıma böyle dalamaz. Anladın?
Sen merak etme. Yakında burası benim olacak.
Ekber babanın bundan haberi var mı? Buraya dokunma demişti sana.
Heh, işte ben de tam o yüzden dokunmaya geldim. Artık Ekber Baba yok. Enver var. Benim ismim Enver Baltacı. Kimseden izin almama gerek yok. İstersem alırım burayı.
Emin misin?
Eminim.
Babana dua et.
Ziya. Şu müziğin sesini aç oğlum. Sen gel. Saldır. Saldırsanız oğlum. Saldır lan! Saldır! Sıkın lan! <laughs> Güzel. Gel. Gel buraya. Gel. Söyle. Söyle lan! Söyle lan!
Yenge. Zorla da götürebiliriz. Ama uğraştırma bizi. Hadi.
Anne senin ne işin var burada?
Enver Bey'le tanıştık. <laughs> Yani böyle beyefendi, böyle kibar arkadaşlarım var. Hiç haberim yok.
Kendisi benim arkadaşım değil çünkü.
Aşk olsun Aydancığım ya. Ne kadar güzel bir başlangıç yapmıştık aslında seninle. Hı? İnsanlık için küçük, benim için büyük bir dayak bu. Abi.
Aydancığım ne dikiliyorsun? Otursana. Bak Enver Bey'in bir arkadaşı varmış. Onun da oyunculuk ajansı var. Onu konuşuyoruz.
Yani.
Aydan otur.
Biz de annenle konuştuk biraz. Oyuncu olmak istiyormuşsun sen. Ama şimdiye kadar biraz dandik ajanslarla takıldın herhalde. Merak etme, bundan sonra hep en iyilerle çalışacaksın. Benim bir kankam var. Bütün büyük yıldızlar onun ajansında.
Ay ne kadar güzel ya.
Bir de bu aralar bir ev problemimiz var herhalde. Onu da halledeceğim ben.
Sen bana bir söylesene. Niye yapıyorsun sen bunu?
Aydan.
Niye yapıyorum? Yani Oya Hanım'la konuştuk işte biraz. Kadıncağız çok dertli. Senin bu ismi lazım olmayan arkadaşın var ya, Dağhan. Çok eziyet etmiş sana. Yazık gerçekten. Ama hiç şaşırmadım biliyor musun? Yani biz de tanışalı daha 3-4 gün oldu. Herif bana da etmediğini bırakmadı. Bu adamın varlığı toksik.
Aynen ya.
Şimdi de benim hayatımı mahvedecek herif. Yağmur'la ilişkimi bitirmeye çalışıyor. Olabilir mi ya böyle bir şey? Yani ben de mecburum. Kendi gardımı almak zorundayım.
Elbette.
Şimdi Aydancığım, eğer bana yardım edersen sana istediğin her şeyi veririm. Bak, böyle bir vaat de yok ha. İstediğin her şeyi diyorum. Ev, para, araba, iş, ne istersen açık çek.
Şimdi hani burada yardım derken neden bahsediyoruz tam olarak?
Yani işte ufak tefek casusluklar, küçük sırlar, kirli çamaşırlar. Eski manitalarda olur böyle şeyler.
Sen bana Dağhan'ı ver. Ben de sana ne istiyorsan onu vereyim. Anlaştık mı?
Ne kadar bir paradan bahsediyorsun peki?
Çok. Sen söyle.
Çek defterin yanında mı?
Çek defteri falan bunlar eskide kaldı artık. Şimdi nerede onlar? Bu var ama. Al bakalım. Yaz IBAN'ını.
Al.
Güzel.
Yürü anne, gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz? Ne oldu ki?
Yürü dedim anne.
Ne yazmış oraya?
Affedersiniz yazmış.
Aydan çok ayıp değil mi?
Ben gidiyorum. Sen istiyorsan kalmaya devam et.
Çok affedersiniz. Ben onunla konuşacağım. Aklının başına gelmesini sağlayacağım. Pardon. Pardon.
Babama da rest çektim ya. Biz Yağmur'la evleneceğiz dedim.
O ne dedi peki?
O da
Enver, bunu yapmaya kalkarsan sonuçlarına da katlanırsın.
özürlerini iletti, katılamayacağını söyledi.
Benimle dalga mı geçiyorsun?
Dalga geçiyorum tabii kızım. Ne diyecek? Tehdit etti adam. Ama bir önemi yok. Biz evleneceğiz. Tamam mı? Sen de bunu istemiyor muydun zaten? Gidelim belediyeye. En hızlı nasıl oluyorsa bu iş bir an önce halledelim, olsun bitsin ya. Ne oldu?
Enver ya. Yangından mal kaçırır gibi mi evleneceğiz? Ya zaten benim ailem de yok yanımda.
Ya annem var işte, o gelsin. Abim var diyeceğim de o...
Ya Enver.
Babanla konuş. Babanla da konuş bence yani. Çık karşısına artık. Ne olacak?
Hayır. Yok hayır, çıkamam bu halde.
Bu halde derken ne var yani halinde? Oğlumuzu taşıyorsun sen.
Tabii ki öyle de. Ben utanıyorum. Babam çok güvenirdi bana.
Yaz Yağmur. Biliyorum bak hayal ettiğin gibi olmadı. Haklısın. Bana güven bak. Ne kadar hızlı o kadar iyi. Herkes kabullenince sen babana falan da söylediğinde istediğin düğünü yaparız. Tamam?
En azından bir gelinlik giyeyim mi evlenirken?
Tabii ki yavrum, sen nasıl istersen. En pahalısı, en güzelinden. Tamam mı? Benim bir telefon konuşması yapmam lazım. Hadi sen keyfine bak.